Selam arkadaşlar, herkese hayırlı bayramlar. Borsa İstanbul yarın açılıyor. 4 günlük aranın ardından. Önce BIST 100'e bakalım. BIST 100'de 377 günlük hareketli ortalama pembe şurası. Daha önce geldi, testini yaptı, yükseldi. Burada da aynı şekilde, burada da ve burada da altına bir gün kaldıktan sonra tekrardan yükselişini yaptı. Kaçtan geçiyor? 9077 puan seviyesinden geçiyor. BIST 100'ün şu anda önündeki kritik bir direnç seviyesi olan 9548, 89 günlük hareketli ortalama. Burayı BIST 100 yukarı yönlü kırarsa BIST 100'de 10.127 ve 10.468 seviyelerine doğru hareket edebiliriz. Kısa olarak destek 21 günlük hareketli ortalama var desteğimiz 9339 ve ardından da 89 gün pardon 8 günlük hareketli ortalaması kısa vade 9228 puan seviyesi var. Şimdi buradan ulaştırma sektörüne bir bakalım. BIST ulaştırma. Ulaştırma sektörü çok geride kaldı. Türk Hava Yolları son 2 gün, 3 gün boyunca güzel tepkiler aldı ama o beklenen momentum hala gelmedi. Trend desteğimiz beyaz, gördüğünüz gibi buradan geldi, desteğini aldı ulaştırma sektörü. Şimdi burada ulaştırma sektörünün önünde de BIST 100 gibi 89 günlük hareketli ortalama var. Kaç seviyesine? 36.903 seviyesinden geçiyor. Burayı da kırdıktan sonra 38 482 puan seviyesine kadar yükselme ihtimali çok çok yüksek. Ondan sonra da zaten önü açık. 39 ve 40 bin seviyelerine doğru gider. Lakin burada düşen trende bir bakar mısınız? Şurada bakın, şu bölgeden 30.691 seviyesinden kalkıyor. Şuraya kadar gidiyor. Ve burada Fibonacci 34.586 seviyesine bakın. Tam geliyor orada, şurada dönüyor. 21 Mart'ta yükseliyor. Ve yine buraya geliyor. 2 Haziran'da buradan da yükseliyor. Yani Fibonacci çok güzel çalışmış burada. Şimdi buradan Pegasus'a bakalım. Pegasus'a bakmadan önce burada benim kendi bir keşfettiğim bir indikatör var. Oradan bakmak istiyorum ben burada. Şimdi burada bakacağımız seviyeyi söyleyeyim ben size arkadaşlar. Burada otomatik veren kendi grafiğin üzerine atan bir indikatör. Bunu yarın hangi indikatör olduğunu YouTube kanalında göstereceğim. Siz de bu şekilde bakarsınız. Şimdi burada destek noktası 233 TL'yi vermiş. Şu bölgeden 233 TL. Ve bu desteği aldı şu bölgede 29 Mayıs 2025'te ve yukarı yönlü hareketin başladı. 253 direncine kadar gitti ve orayı da kırdı. Ve orada bakın fitilini attı. Fitili attıktan sonra orada kaldı. Şimdi burada önemli olan 253 TL önemli. 253 TL'nin üzerinde kalması gerekiyor. Neden? Çünkü 253 TL'nin üzerinde eğer baskı artarsa tekrardan aşağı yönlü 240 seviyesine kadar düşme ihtimali yüksek. Buranın üzerinde kaldıkça Pegasus'taki hedef zaten 283 TL olarak göze çarpıyor. Şimdi Türk Hava Yolları'na bakalım.
Türk Hava Yolları'nda da 267'nin oraya geldi. Daha önce şuradaki tepeler vardı. Destek olarak çalıştı ve oraya kadar yaklaştı. 2 Haziran'da. Oradan da tepkisini alarak yukarı yönlü hareketini başlattı. Şimdi Türk Hava Yolları'nda kısa destek olarak 279 TL takip edilebilir. 279 üzeri kaldıkça Türk Hava Yolları'nda 295 ve 301 kritik direnç seviyeleri bunlar. 295 ve 301 direncine doğru gitme ihtimali çok çok yüksek. 279 üzerinde kaldıkça. Bura kırıldıktan sonra da Türk Hava Yolları'nda 321 TL gibi bir hedef görünüyor. Şimdi buradan bir de Pasio'ya gidelim. Pasio'da çok sert bir yükseliş var. Bakın buralarda çok sert bir yükseliş var. Hareketli ortalamaların çok çok uzaklaştı. 80 TL'nin üzerinde bir rakam gördüm. Şimdi buradan bir haftalık bakalım. Haftalıkta baktığımız zaman bakın nasıl sert bir yükseliş. Yani şuralardan kalkıyor. Şöyle yapalım, tamam. 24 TL. 24 TL'den bir kalkıyor. Hareketli ortalamaların üzerine hepsini geçtikten sonra momentumlu bir şekilde gidiyor. Yaklaşık olarak buradan yükselişini 28 Ekim 2024'te itibariyle sürekli yükseliyor. Haftalıkta bir hafta şurada düşmüş. Sadece büyük bir düşüşte. Diğer günler hep yükselişte. Şimdi burada Pasio'da önemli olan bazı arkadaşlar şunu söylüyor. Böyle bir grafikte direnç yok. Dirençte neye bakacağız? Şimdi burada dolar bazlı bir de bakalım. Dolar bazlı da aynı şekilde. Çünkü niye? Halka arz hissesi. Geçmişi var mı? Geçmişi herhangi bir şekilde yok. Çünkü yani bu 2023 yılında halka arz olmuş bir hisse. Güzel bir şirket. 1.77 dolar burada desteği var. TL olarak konuşalım. TL olarak da burada destek olarak 69.58 var. Burada takip edilmeli. Güçlü bir yükseliş trendinde herhangi bir problem yok. Hissede yükseliş devam ediyor. Lakin önemli olan şu 69.58 TL olarak. Buraya dikkat edin. Eğer bu 8 günlük hareketli ortalama 68, 69.58 aşağı yönde kırılırsa arkadaşlar 53 TL'ye doğru baskı derinleşir. Şimdi buradan Teleman'a bakalım. Trabzon Liman İşletmeciliği. Burada geldi destek noktası kaç? 75-65. Evet, 75-65'e doğru geldi. 75-65'te burada ne yaptı? Kalmayı başardı şu an için. Şu anda buralarda kalmayı başarıyor ama buranın üzerinde kalması güzel ama 89'u kırması lazım Teleman. Eğer 89 seviyesi yukarı yönlü kırılırsa 95 ve 104'e doğru kısa vade hedefleri önümüzde mevcut. Eğer 79 TL aşağı yönlü kırılırsa 69 TL'ye doğru bir baskı artar. Burada ikili dip yapmış ise bakın burada da ikili dip görüntüsü var şu bölgede. Burada ikili dipten sonra bir formasyonla 76 TL'den yukarı yönlü kalkıyor. Buraların üzerinde kaldıkça hedefleri zaten 89 ve 95 olarak kısa vade gözümüze çarpıyor. Gürsel'e bakalım bir de. Gürsel'de çok güzel bir yükseliş olmuştu. Şu şekilde yaparsam daha iyi. Şuradan bakın çok güzel bir şekilde bir yükseliş oldu. Her düzeltmeden sonra, lakin düzeltmesi ne kadar sürüyor? Düzeltmeleri yaklaşık olarak 4 ay falan sürüyor. Gürsel'de bakın burada. Şurada düzeltmesi 21 Şubat'tan 24 Mart'a kadar burada bir ay düzeltme olmuş. Burada da bir aylık bir düzeltme var. Güzel bir yükseliş trendinde düzeltmelerde dikkat ederseniz şurayı şöyle yapayım daha net görürsünüz. Bakın şurası turkuaz. 144 günlük hareketli ortalama. Düzeltmeyi buraya kadar yapıp kalkıyor. Turkuaz 144'e kadar yapıp kalkıyor. 144 turkuaza kadar yapıp kalkıyor. 144 turkuaza kadar yapıp kalkıyor. Ve şimdi satışta. Şimdi burada önemli olan 75 bölgesini kırması gerekiyor. 75 TL. Pardon 275 TL 21 günlük hareketli ortalama var. Eğer bu yukarıya doğru tekrardan kırılırsa zirve tekrardan test edilebilir. 316 TL. Eğer ki buralarda kapanışlar yapmasa az önce anlattığım turkuaz yaklaşık olarak kaç kez? 1, 2, 3, 4. 4 kere orada oraya kadar düzeltme olmuş, oradan kalkmış. O da kaçtan geçiyor? 229. Eğer burayı kıramasa 229'a kadar baskı derinleşebilir. O yüzden buraya dikkat etmekte fayda var. Şimdi buradan bir de Çelebi'ye geçelim. Çelebi'de düzeltmeler güzel bir şekilde geldi. Sert yükselişin malum, sert yükselişin şuradan kalkıyor, gidiyor. Sert yükselişin düzeltmesi de sert oluyor. Şimdi burada şöyle bir geniş ekrandan şöyle bir bakarsak, bakın burada şu pembenin altında kalmıyor. Bu 377 günlük hareketli ortalama. Şu bölgelerden. Hatta şuralarda başlıyor. 2022 yılı. 2022 yılından başlayan bir 377 günlük hareketli ortalaması var. Biz düzeltme ne kadar derin olursa oraya kadar çok temas ediyor. En son burada gelmiş. 11-14 Ekim civarı falan 2024. Şimdi buranın altında kalmış. İlk defa yani yaklaşık 4 yılda 3-4 yılda ilk defa 377 günlük hareketli ortalamasının altına gelmiş. Şimdi burada şuralarda bir destek aldı ama 1700 seviyelerinde eğer aşağı yönlü baskı atarsa 1600 TL buranın destek seviyesi. Şu anda tam 1840 seviyesinde kapatmış. Yani tam dirençle kapatmış yani. Eğer bu direncin üzerinde kapanışlar devam ederse yukarı yönlü 2090 Ve ardından 2407 puan seviyesine doğru bir yükseliş devam edebilir. Burası da zaten ana düşen direnci olmuş olur Çelebi'nin. Şimdi diğer videomda varlık yönetim şirketleri ve iletişimle ilgili kısa video çekeceğim. Diğer videoda görüşmek üzere.